Anadolu'nun kalbinden, yüzyılların sessiz tanığı bozkırlardan sizlere selam olsun. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte, toprağın üstüne serilen o altın renkli sisin içinde, bir çoban kavalını üflüyor. Ve sürü, doğanın ritmine uyumlu bir sessizlikte ilerliyor. Her bir kuzu, her bir koyun. Anadolu'nun kadim türkülerinin yaşayan notaları gibi. Bu sadece bir sürü değil. Bu manzara bir kültürdür, bir yaşam biçimi, bir sabrın şiiridir. Rüzgarın saçtığı buğday kokusu arasında, kavalın sesi dalga dalga yayılıyor. Ne sözcük var ne telaş, sadece doğanın huzuruyla örtülmüş bir zaman. Dağlar konuşmaz burada ama anlattıkları çoktur. Gökyüzü sakindir ama altında binlerce öykü taşır. Ve işte o öykülerden biri şimdi sizinle. Gözlerinizi kapatın, sadece kavalı dinleyin. O size ne anlatıyorsa, Anadolu odur işte. Bir kuzunun annesini bulmak için çıkardığı ince ses. Çobanın yavaş adımlarla sürünün etrafında dönmesi. Ve kavalın o içli ezgisi, yalnızca kulağa değil, kalbe de dokunuyor. Bu topraklarda hayat yavaş akar ama her anı derindir. Burada zaman değil, manzara konuşur. Ve biz dinledikçe, Anadolu bize kendini fısıldar. Her notada, her adımda biraz daha yaklaşırsınız bu toprağın ruhuna. Kaval devam eder, sürü ilerler. Ve biz, sessizce bu güzelliğe tanıklık ederiz. Anadolu, her sabah yeniden uyanan bir masaldır. Ve bu da onun en sakin, en gerçek sayfalarından biri.